Türkiye bu dosyayı konuşacak. İstanbul'da özel bir huzurevinde yaşananlar akınlara durgunluk verdi. Sahte sevgi maskesiyle yaklaşıp hasta bir kadının mal varlığını ele geçirmeye çalıştığı iddia edilen bir isim. Üstelik bu kişi hem huzurevinin sahibi hem de bir doktor. Detaylar Sevda Sarıkaya'nın özel haberinde.
Yeni Doğan çetesi olayında bebekler hedefteydi. Bu kez de hedefte yaşlılar var. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz bakım eviyle alakalı bir skandalı ekranlarınıza getireceğiz. İddiaya göre bu bakım evinin sahibi ve akrabalarından oluşan şüpheliler atipik psikoz hastası ve kimsesiz olan 79 yaşındaki yaşlı kadının milyonlarca lira parasını kendi zimmetlerine geçirdiler. Ancak olay bununla da sınırlı değil.
Akıl zayıflığı dolayısıyla, yaşlılığı dolayısıyla kısıtlanmış bir hanımefendiye vasi olarak tayin edildik. Benim vasi olarak atanmamdan önce dosyadaki akıl zayıflığı bulunan kişinin vasisi bir doktor. Aynı zamanda bu kişi İstanbul'da gayet de bilinen bir bakım evinin sahibi, ortağı. Bu kişinin herhangi bir akrabası yok. Annesi vefat etmiş, evlenmemiş, çocuğu yok.
79 yaşındaki hasta kadının üzerine olan İstanbul'un göbeğinde 15 milyon değerinde işte bu evi de kendi üzerlerine geçirmeye çalıştılar. Ancak hakimin dikkatinden kaçamadılar.
Taşınmazı bizim bakım evimize devredin ve biz bu hastaya, bu kısıtlıya bu şekilde bakmaya devam edelim diye bir başvuru yapmış. Ancak bu başvurusu reddedilmiş. Doktor olan bu kişi durmamış, sürece itiraz etmiş, bunu tekrar tekrar talep etmiş. Bakımevi müdürünün bu iş ve işlemlere uygun bulunmadığından bu kişinin görevine son verilerek yeni bir bağımsız ve tarafsız ve konuyu aydınlatacak bir vasi tayin edilmesine yönelik karar oluşturulmuş.
Düğüm hakimin bir avukatı yaşlı kadının vasisi olarak atamasıyla çözülmeye başlandı. Yapılan araştırmalarda kısıtlının nasıl kandırıldığı gün yüzüne çıktı.
Akıl zayıflığı bulunan bu kadının herhangi bir geliri bulunmadığı, herhangi bir mal varlığı bulunmadığı, aylık düzenli bir ödemesinin olmadığı gerekçeleriyle başvuru yapılmış olmasına rağmen süreç içerisinde mahkeme tarafından aslında bir geliri olduğu, taşınmazının kirada olduğu, aylık maaşının olduğu, bunların da aslında bakım evinde kalması için gayet yeterli olduğu tespit ediliyor. Banka hesabından 4.735.000 lira bir para çekildiğini tespit ettik.
Şüpheli listesi şu an için 4 kişiden oluşuyor. Bakım evinin sahibi Yahudi asıllı Doktor Deniz VB, eşi Moshe B, Deniz VB'nin kardeşi Fuat A ve onun eşi Dürdane A.
Bankanın ilgili şubesine başvurarak bu paranın kimler tarafından çekildiğini tespit etmek oldu.
Görüntülerde bakım evinin sahibi Deniz VB'nin kardeşi Fuat ve Dürdane A'nın yaşlı kadınla birlikte bankaya geldiği, daha öncesinde hazırlanmış olan milyonlarca liranın çekilip teslim edildiği, ardından da Kısıtlı ile birlikte şüphelilerin paraları alarak bankadan ayrıldığı görülüyor. Peki çekilen bu paralar daha sonra ne oldu da ortadan kayboldu?
Bu kişiler ısrarla bize yaşlı hanımefendiyi teslim etmemek, onun nakline engel olmak noktasında zorluklar çıkardılar. Hanımefendiyi mevcut bakım evinden, yani zimmete yönelik suç şüphelerinin olduğu bu bakım evinden alarak başka bir hastaneye naklettik. Ertesi gün, yani 27 Haziran 2025 tarihinde bir telefon geldi. Bir önceki gün bakım evinde yaşlı hanımefendinin odasında özellikle eşya bilirkişi tarafından bir arama yapılmış ve herhangi bir eşya bulunmamış olmasına rağmen, hatta o bakım evinin yetkililerine ve çalışanlarına bir parası olup olmadığını sorduğumuzda hayır herhangi bir parası yok demiş olmalarına rağmen yaşlı hanımefendinin aslında iki tane daha bavulu olduğu, bu bavulların üst katta çatı katında ardiyede atıl bir şekilde bulunduğu, gelip onlara da bakmamız gerektiği yönünde bir telefon geldi.
Onun valizi var. Bizde uzun vadede kalan kişilerin valizleri var.
Bu telefon üzerine biz tekrar bakım evine gittiğimizde bavullardan bir tanesini açtığımızda yaklaşık 80 bin dolar civarında bir para ortaya çıktı. Bankadan çekilen 4 milyon 735 bin TL'sini karşılamıyordu. Ve o gün orada o ilgililere bir kez daha bakın para hala eksik demiş olmamıza rağmen herhangi bir dönüş gelmedi. Bir hastaneye bakım evine yerleştirdikten sonra kendisiyle yüz yüze yaptığımız görüşmede esasen mağduriyetin boyutu tamamen ortaya çıktı. Çünkü yaşlı hanımefendi bize 19 Kasım'da paranın çekilmesiyle başlayan süreci ayrıntısıyla anlattı.
Ben onun üzerine yaptım ya kuzenime kalmasın diye.
Nakit paraları diyorsun.
He.
Sen o kadar parayı nasıl taşıdın bakım evine?
Yarısını koyduk hemen yakın bankaya.
Senin hesabına mı koydunuz?
Onun hesabına. Benim Deniz Hanım'ın hesabına.
Kimin hesabına? Kalan parayı ne yaptın?
Bir kasaya koyduk, ondan sonra götürdük onu.
Neredeki kasaya?
Şeyin, Deniz Hanım'ın kasası var küçük bir. Orada her zaman alışveriş etti.
Bu yaşlı kadın dışında başkaca kadınların da olup olmadığı sorusu gündeme geliyor. 1-1,5 milyonluk bir para çekimi daha olduğunu gördük. Dolayısıyla aslında mağduriyetin seviyesinin 4 milyon 735 ile sınırlı olduğunu düşünmüyoruz.
Geçtiğimiz günlerde İstanbul Emniyet Müdürlüğü ekipleri 4 şüpheliyi yakalayarak gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından şüpheliler adliye sevk edildi ancak adli kontrol şartıyla serbest bırakılmalarına karar verildi.